Okay.
Kıymetli arkadaşlarım, e, Avusturya'dayız. Erwin'in çiftliğindeyiz. Yaklaşık on yıldır Erwin'den alışveriş yapıyoruz. E, Simmental Fleckvieh damızlıkları Erwin aracılığıyla alıyoruz. Erwin'in çiftliğinde çok güzel bir uygulama var. Bunu neden yaptığıyla ilgili kendisine sorular yönelteceğim. Her defasında geldiğim, merak ettiğim şeyleri kendisinden öğrenmeye çalışıyorum ve sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi burada küçük erkek danalar toplamış. E, muhtelif çiftliklerden bunları ikişer üçer toparlıyor. Annelerinden yeni sütten kesilmiş hayvanları e, getiriyor, topluyor. Şu arkada gördüğünüz mama makinesi marifetiyle e, hayvanları mamayla besliyor. Şimdi şu soruları soracağız. E, Doktor Beyaz da bunları tercüme edecek. E, soralım şimdi Erwin'e. Mama makinesini neden kullanıyor bu hayvanlara? Neden ihtiyaç oluyor mama makinesi?
Also er fragt, warum du dieses Maschine benötigst. Also was ist der Haupt, Hauptgrund dafür?
Damit ich die, die Kälber entwöhnen kann, und die bekommen die erste Zeit nur Milch und nachher werden sie langsam dazu gefüttert für, für Kraftfutter und, und, und Maissilage. Ne?
Bunların adaptasyonu, adaptasyonu için öncelikle ilk zamanlarda diyor e, bu mama makinesinden süt veriyoruz diyor. Daha sonra diyor, tamam mı? Şu gördüğünüz şeyde diyor mısır silajıyla ve e, Kraftfutter auch noch dazu
Evet.
Ja, Kraftfutter.
e, fenni yemle beraber e, takviye ediyoruz diyor.
Yani bu hayvanlar kaç günlükken alındı? Kaç gün mama içecekler?
Wann kommt sie, wann kommt sie zu deinem Betrieb? In welchem Alter?
Mit drei Wochen circa sind sie alt. Ne?
Üç haftalıkken diyor buraya geliyorlar diyor. Bize satışa geliyorlar buraya diyor. Ve ondan sonra diyor e, bu sisteme geçiyoruz diyor.
Yani annelerinin yanından ayrılıp geliyorlar.
Evet, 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 evet.
üç haftalıkken ayrılıyorlar ee, ve mama makinesine hemen adapte oluyorlar.
Evet, hı hı, evet.
Önce süt iç, içiriyor, sonra mama vermeye başlıyor.
Evet. Evet.
Kaç gün içiyorlar bu hayvanlar?
Evet.
Kaç günlük oluncaya kadar?
Wie lang dauert das, bis sie das Milch bekommen? Also wie lang?
Die bekommen ungefähr drei Monate, zwölf Wochen.
üç hafta, on iki hafta, on iki, üç ay, on iki hafta.
on iki hafta.
Evet.
E, ne zaman e, tamamen mamaya bağımlılığı bitiyor? Yani mamadan kendisi mi kesiyor, hayvanlar mı terk ediyorlar?
Wann, wann, wann hörst du auf mit dem Milch?
Nach, nach ungefähr nach hundertzwanzig Tagen. Weil da gebe ich immer weniger Milch und immer dünner.
Hmm.
Die Konzentration immer weniger.
Ee, yüz yirmi gün sonra diyor e, azaltıyorum, sürekli azaltıyorum diyor, tamam mı? Ve diyor e, konsantrasyonunu diyor sürekli azaltıyorum diyor.
Yani sıvılaştırıyor, sulandırıyor açıkçası.
Tabii, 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 tabii. Daha çok sulandırıyorum diyor.
Yani ilk başta daha katı, daha yoğun bir malzeme verirken
Tabii. Zuerst, zuerst machst du dick und dann
Ja, mache ich so ungefähr mit hundertzwanzig Gramm und dann fahre ich langsam retour bis zu sechzig Gramm pro Liter Milch.
yüz yirmi gramdan başlıyorum diyor, altmış grama kadar diyor iniyorum diyor mesela.
ama hiç kesmiyor.
Evet.
Bununla neyi sağlamış oluyor? Yani annesinden ayrıldığı dönemle yeme alışma dönemi arasındaki e, stresi mi aza indiriyor? Bunu yapmasındaki amaç ne?
Was ist der Hauptgrund? Machst du den Stress weniger, dass er von, von der, von der Mutterkuh äh, wegbleibt damit, verstehst du?
Äh, weil die, wenn die Kälber von der Mutterkuh wegbleiben, dann haben sie einen bestimmten Stress.
Ja. Ja. Ja, die, die Kälber werden bei uns nie bei der Mutter saugen.
Hı hı.
Die, die werden sofort, wenn sie auf die Welt kommen, mit, mit dem Eimer getränkt.
Ee, annesi hiçbir zaman diyor, annesi tarafından diyor, şey yapılmıyor zaten hiçbir şekilde diyor, çiftçi tarafından da diyor. Hemen diyor e, doğar doğmaz diyor, direkt diyor e, kovalarla, e, emzirme kovalarıyla onlarla diyor emziriliyor diyor.
Başlangıç yapıyor ve devamında da bunu getiriyor.
Tabii tabii. Evet, devamı burada devam ediyor diyor.
Dolayısıyla arada bir stres olmamış oluyor.
Evet, evet, evet.
Peki bu uygulamanın günlük maliyeti ne oluyor hayvan başı?
Äh, was ist der ungefähr der, äh, was beträgt der Kosten pro äh, Kalb, die, die Futterkosten, also die Milchkosten?
Die, die Milch kostet bei uns ungefähr hundertzwanzig Euro pro Kalb.
Ungefähr, also pro Kalb.
Für Entwöhnung, für, für Kälber, was man entwöhnt, damit sie gut fressen und Bullen draus machen.
Also vier Monate, das heißt für am Tag ein Euro, oder?
Ja, ungefähr. Ungefähr, ja.
Günlük bir euro civarında.
Süt maliyeti. Peki besleme maliyeti günlük ne kadar?
Evet. Ee, yüz yirmi günden sonrakinden bahsediyorsun.
Ya şu, şu anda da yiyorlar ya mesela hem süt içiyorlar, mama içiyorlar hem de bir tarafta yiyorlar.
Hı.
Ee, yedikleri kaça mal oluyor?
Also die, was ist der Futterkosten bei dem?
Bis zu, wenn sie bis zu zweihundert Kilo circa dreihundertfünfzig Euro. Bis sie dreihundert Kilo, äh, bis sie zweihundert Kilo schwer sind ungefähr.
iki yüz kilo oluncaya kadar üç yüz euro civarında.
Hı hı. Başlangıçtan bitişe kadar üç yüz euro civarında bir maliyet e, çıkıyor.
Evet, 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 evet.
Şurada bir tane kutu görüyorum. Onun içinde ne var? Ne koyuyorlar?
Was ist da in dem äh, Salzsteine, äh, tuz,
Da kann man Salzsteine rein.
Mineral madde mi?
Ja, Mineral,
Tuz mu?
tuz, mineral madde.
ja.
Tuz koyuyor. Peki hayvanların yediği kesif yemin, yani bu karışımın içinde neler var?
Evet.
Kaç kilo kesif var?
Äh,
Kaç kilo silaj var?
was ist da alles gemixt in dem Ding?
Da ist, äh, da ist Mais, Stroh und, und Getreide.
Ee, mısır, ee, saman veya sap kıyılmış, ince kıyılmış saman, Mais, Stroh und
Hı hı. Kıyıl, ince kıyılmış saman.
Und Getreide.
und Getreide,
Ma-, ähm, Ge-, Weizen, Gerste.
e, arpa, ondan sonra e, benzeri şeyler.
Mineral madde kaç gram hayvan başı?
Und Mineral tust du da auch bei?
Mineral haben sie die Aufnahme über die, über die Milch die erste Zeit. Ne?
İlk zamanlar o süt üzerinden o mineral maddeleri veriyoruz diyor.
Buradan veriyor. İçine katıyor, oradan gidiyor.
Evet, evet, evet.
Sonra da yemin içine mi katıyor?
Evet. Und dann, wenn sie entwöhnt wird, wird es da reingeschmissen, oder? Die, die.
Nachher wird da weiter gemischt.
Buradan daha devam ediyoruz diyor.
Ne?
Şu çuvallarda ne var? Bu çuvallarda?
Das sind e, Milchpulver.
Das ist Milchpulver, alles Milchpulver.
Bunlar mesela Denkavit, e, süt tozu.
Süt tozu mu? Sulandırıp sulandırıp hayvanlara verdikleri şeyler bunlar.
Evet, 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 evet.
Biz bizim şu seçtiğimiz düveler günlük ne yiyorlar? Onun içinde ne var? E, menüsünde ne var?
Äh, was fressen die, was fressen die, äh, die, die Kalbinnen am Tag? Also, äh, wie schaut's da aus? Was ist in dem drin normalerweise?
Bekommen normalerweise Grassilage Und, und ein bisschen und ein Mais-Silage.
Ot silajı ve mısır silajı.
Mısır silajı.
Ja.
Yem ne var içinde?
Und, und Kraftfutter bekommst du auch nicht.
Nein, nix, nein, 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 nix.
E, fenni yem e, vermiyoruz diyor.
Yok. Fenni yem yok.
Yok. Ot silajı, ot, ot silajı ve mısır silajı.
Arkadaşlar ben bunu yüz defa anlatıyorum ya. Ot silajı ve mısır silajı haricinde bir şey yok.
Yok.
Mineral madde tuz.
Weil, weil das sind trächtige Kalbinnen, da braucht man nicht, nicht so viel Energie geben, weil sie schon zu fett werden.
Hı hı.
Ne?
Ee, orada gebe düve olduğu için çok fazla enerji verdiğin zaman e, çok kilo alıyorlar.
Evet.
Ee, onu istemiyoruz diyor.
Yani hiçbir şeye ihtiyacı olmuyor hayvanın ot silajı ve mısır silajı vermesi durumunda.
Evet, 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 evet.
Bir de bu makineyle ilgili nasıl kullanıldığını görelim. Nasıl çalışıyor sistem? Ben az önce eleman kullanırken gördüm ama şöyle şuradan dolduruyordu.
Wie läuft dieses System? Also insgesamt, da wird Milchpulver reinschmissen, oder?
Ja, da wird die Milch aufgefüllt, ne?
Okay, die Pulver.
Die Pulver und so rein, so ungefähr.
Onun içine toz, şey süt tozu içine atılıyor.
Paketi açıyor, döküyor içine.
Evet, döküyor, okey.
Und, und dann wird das äh, eingestellt für eine Liter Mischung ungefähr hundert Gramm Pulver.
Okey. Mesela bir litreye yüz gram e,
Ja.
Otomatik ayarlıyor, dozajlaması var.
otomatik olarak ayarlıyoruz. Dozajını ayarlıyoruz.
Isısı kaç derece?
Das ist, geht automatisch. Das.
Wie warm ist die?
Und mit vierzig Grad wird die verfüttert.
otuz sekiz, kırk.
kırk. kırk.
Tabii mama çözülsün diye.
kırk derece.
Bir de şöyle kap hortumun içinden giderken soğumasını da düşünüyor.
kırk derece. kırk derece.
kırk derecede çözüyor, karıştırıyor makine.
Evet. Hı hı.
Ee, bu makineyi kaç yıldır kullanıyor?
Seit wie lange benutzt du dies, solche Maschinen also?
Solche Maschine benutze ich schon zwanzig Jahre.
yirmi yıldır falan kullanıyorum.
Arızası, sorunu, problemi.
Hast du irgendwelche Probleme gehabt?
Nein, das ist eine von den stabilsten Geräte. Ich habe davon dreißig Stück, ne? Und das sind, das sind eine von den stabilsten Geräte.
Hı, otuz tane var bundan bizde diyor.
Das ist eigentlich problemlos.
Ee, ve son son derece, son derece problemsiz ve otuz yıldır otuz tane.
Normalde bu makineler olmasaydı bu işi kaç kişiyle yapardı?
Wenn die Maschinen nicht wären, was würde denn äh, dich, also mit welchen, mit wie vielen Leuten würde das, du das machen würdest? Also wie viele Personen würdest du da brauchen?
Ja, wir, wir, wir betreuen ungefähr tausendsiebenhundert Kälber mit, mit zwei Leuten.
bin yedi yüz tane hayvan var mesela şu anda buzağı olarak diyor.
Mit dieser Maschine, ne?
Ee, bin yedi yüz hayvanı diyor iki kişiyle yapıyoruz diyor.
Und wenn diese Maschine nicht wären, dann braucht man mindestens zehn Leute. Ne?
En azından on kişi olması lazım diyor bu makineler olmasa.
Evet, evet, evet.
on kişi.
Yani şimdi biz Türkiye'de bu tarz makinelere hemen çok pahalı diyerek reddediyoruz ya. Aslında ciddi bir işçilik maliyetini düşürdüğünü, e, buradaki fireyi de azalttığını unutuyoruz. Anne anneden koptuktan sonra yavru ciddi anlamda bir stresle karşı karşıya. Üst solunum yolu enfeksiyonları, yer değişikliği, yeme adaptasyon, bunların gecikmesi durumunda yaşayacağımız sıkıntıları da hesap etmiyoruz. Ben bu sebeple bu makinayı daha önce geldiğimde de görmüştüm. Bununla ilgili Ervin müsait değildi. Bununla ilgili video çekmek istiyordum aslında. İyi oldu. Teşekkür ederim kendisine. Şu şekilde günlük kaç gram canlı ağırlık kazandığını düşünüyor. Tartıyor mu bu hayvanları?
Äh, was schätzt du, wie viel Kilo äh, nehmen sie am Tag zu?
Ungefähr einen Kilo circa.
Şu anda mesela bir, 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 bir
Einen Kilo bis ein Kilo zwanzig die ersten vier Monate.
die ersten äh, vier Monate so im Schnitt ein Kilo.
Vier Monate. Ja, ein Kilo, ein Kilo zwanzig.
E, ilk dört ayda diyor, e, ortalamada diyor bir kilo civarında diyor.
Yeterli.
Bir kilo.
Yeterli bir miktar. Kaç dakika oldu videomuz?
Ee, dokuz dakika kırk altı saniye, kırk yedi saniye.
Ha, teşekkür ederim. Çok teşekkür ettiğimi söyle. Ee, iyi oldu bu, güzel oldu. İzleyicilerimiz bunu merak ediyorlardı. Teşekkür ederiz.
Ee, er bedankt sich bei dir. Die Zuschauer wollten das unbedingt mal äh, erfahren.
Şunu da soralım. Şu bu hayvanlar Holstein'dan elde edilmiş e, şeyler değil mi? Belçika mavisi.
Die sind von, von, von äh, Holstein-Kreuzungen oder
Das sind ein Braunvieh mal Blaubelgier.
Belçika mavisiyle e, Montofon.
Montofon.
Evet.
Şunlar diğerleri.
Diese, diese auch, alle.
Die anderen
Die Schwarzen sind alle Montafon mal, mal Blaubelgier.
Ha.
Montofon'a e, Belçika mavisi atıyorlar.
Ja, ja. Und das sind Simmental.
Bunlar Simmental'ler zaten.
Evet.
Fleckvieh.
Bunların canlı ağırlık kazanımı diğerine göre ne kadar fark ediyor?
Äh, was ist der Unterschied von den Blau-Belgier-Kreuzungen und zu Fleckvieh?
Ja, die Blaubelgier haben mehr Bemuskelung. Die bekommen mehr Bemuskelung.
Onlar da daha fazla diyor.
Kas.
Kaslanma daha fazla diyor. Yani daha canlı ağırlık artışı.
Canlı ağırlık kazanımı yüzde kaç daha fazla diyebiliriz?
Wie viel Prozent ist der mehr? Also in dem, in dem gleichen Alter äh, macht der mehr äh, Erzeugung als die andere?
Ja, der macht mehr Edelteile macht er eigentlich, nicht?
Fleckvieh. Aha, aha.
Und, und, und für die Kilo her sind sie fast gleich, aber sie hat halt mehr, mehr
Kiloda çok fazla diyor, değişmiyor diyor.
Ama randıman yüksek.
Edelteile hat er, ne?
Aynen, aynen.
Kemik ve kas oranı canlı ağırlığın karkasa, karkasın kemiğe oranı.
Aynen, aynen. Aynen, onu kastediyor. Evet, evet, evet. Evet.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ ol. Eyvallah.
Und ich mache da auf, auf Futter hin.
Onu başka bir videoda çekeyim abi.